Herkese merhaba, sevgili balıklar. Balık Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizin için özel bir tarot açılımı yapmak üzere buradayım. Sezgisel gücünüzün, hayal gücünüzün doruklarda olduğu bir zamanda bu açılım size birçok kapı aralayabilir, yeni bir bakış açısı kazandırabilir. Şimdi kartlarımı karıştırıyorum. Evrenin bugün size hangi mesajı göndereceğini birlikte keşfedeceğiz. Özellikle bugün geçmişte adım attığınız bir niyetinizin ilk meyvelerini toplamaya başlayacağınız, hayatınızda ufukta yeni bir başlangıcın belirdiği bir tema ön plana çıkıyor. Kim bilir, belki de uzun zamandır beklediğiniz o fırsat nihayet size doğru yaklaşıyor. Hadi gelin bakalım kartlarımız bize ne söylüyor. Ve şimdi ilk kartımızı çekiyorum. Bakalım bugün yolculuğunuzun temel enerjisi neymiş? Evet, işte burada. Değnek üçlüsü. Bu kart, yeni ufuklara açılan, genişleyen, hayallerinize doğru yelken açtığınız bir dönemi simgeliyor. Balık burcunun o sonsuz hayal gücüyle birleştiğinde, bu kart size artık bekleme zamanı bitti, harekete geçme zamanı diyor. Uzaklarda bir şeyler sizi çağırıyor ve içsel sezgilerinizle hissediyorsunuz ki attığınız adımlar karşılığını bulacak. Şimdi gelin, bu kartın hayatınızın üç temel alanında neler söylediğine birlikte bakalım. Aşk ve ilişkilerde değnek üçlüsü yeni bir evreye geçişi müjdeliyor. Belki uzun zamandır biriyle iletişim kurmak istediniz ama cesaret edemediniz. Ya da mevcut ilişkinizde daha derin bir bağ kurmak için bir adım atmayı düşündünüz. İşte bugün o ilk adımın içeriden gelen bir cesaretle atılacağı bir zaman. Kalbinizde bir kıpırtı varsa hislerinizi paylaşmak için evren sizi destekliyor. Belki bir mesaj, belki bir davet ya da sadece bir gülümsemeyle aranızdaki mesafe kısalacak. Unutmayın, sevgi bazen en küçük adımlarla başlar ve siz, balıklar, şefkatinizle bu sıcaklığı en güzel şekilde yansıtıyorsunuz. Para ve kariyer alanında ise değnek üçlüsü, daha önce hayal ettiğiniz bir projenin veya iş fırsatının ufukta belirdiğinin işareti. Belki uzun süredir emek verdiğiniz bir iş başvurusu, kendi işinizi kurma hayaliniz ya da bir terfi beklentiniz vardı. Bugün o emeklerin ilk karşılığını görmeye başlıyorsunuz. Sanki bir gemi kendini ufuk çizgisinde göstermeye başlıyor. Şimdi ileriye bakma, planlarınızı somutlaştırma ve adımlarınızı cesurca atma zamanı. Sezgileriniz size hangi yolun uygun olduğunu zaten fısıldıyor, onlara güvenin ve rüyalarınızı gerçeğe dönüştürmekten çekinmeyin.
Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise değnek üçlüsü size bulunduğunuz yerden özgürleşmenin ve yeni bir keşfe çıkmanın işaretini veriyor. Balıkların ruhu zaten sonsuz okyanuslarda dolaşmayı sever. Bugün iç dünyanızdaki bir farkındalık sizi ileriye taşıyabilir. Belki yeni bir meditasyon yöntemi denemek, ruhsal bir yolculuğa başlamak ya da kendinize daha fazla vakit ayırmak için ilham alıyorsunuz. Evren, hayal gücünüzü kullanarak kendi içsel haritanızı çizmeniz için sizi destekliyor. Ufukta yeni bir siz var ve ona doğru yelken açıyorsunuz. Şimdi bu heyecan ve umut dolu ilk kartımızın ardından gün içinde odaklanmanız gereken alana birlikte bakmak için ikinci kartımıza geçmeye hazır mısınız? Hadi bakalım. Sıradaki kartımız bize ne gösterecek? Ve işte o beklenen an geldi. Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Hazır mısınız? Vay canına! Karşımıza çıkan kart Deli. Tarot destesinin en özgür ruhlu, en cesur ve belki de en şaşırtıcı kartıyla karşı karşıyayız. Deli kartı, her şeyin başlangıcında olduğumuzu, önümüzde keşfedilmemiş yolların, bilinmeyen maceraların uzandığını anlatır. Bu kart, korkusuzca yeni bir adım atmanın, kalpten gelen çağrıyı dinlemenin ve hayatın getirdiklerine karşı açık olmanın sembolüdür. Deli, büyük bir değişimin, taze bir başlangıcın ve sonsuz olasılıkların habercisidir. Şimdi bu enerjiyi hayatımızın üç önemli alanında nasıl yorumlayacağımızı konuşalım. Balık burcu olarak sezgilerinle hareket etmeye çok yatkınsın. Deli kartı tam da sana göre bir davet sunuyor. Aşk ve ilişkilerde bu kart duvarlarını yıkmaya, kendini yeni deneyimlere açmaya işaret ediyor. Belki uzun süredir içinden çıkamadığın bir döngüdeydin veya duygularını açıkça ifade etmekte zorlanıyordun. Deli kartı diyor ki, artık korkularını bir kenara bırakmanın zamanı geldi. Eğer hayatında biri varsa, ilişkinizde yeni bir sayfa açmak, birlikte macera dolu anılar biriktirmek için harika bir dönemdesin. Uzun süredir yalnız olan bir balıksan, hiç ummadığın bir anda yeni bir tanışma kapını çalabilir. Deli sana, kalbini korumak için etrafına ördüğün duvarları biraz aşağı indirmeni ve sezgilerini takip ederek spontane gelişen fırsatlara açık olmanı öneriyor. Bazen mantıkla değil, kalbinle hareket etmek gerekir ve şu anda senin için duygusal anlamda büyümenin anahtarı bu olabilir. Şunu da hatırlatmak isterim ki, balıkların o büyülü, rüyacı ruhu aşkı da bir masal gibi yaşamak ister. Deli kartı ile masalın kahramanı olmaktan çekinme.
Para, finans ve kariyer alanında ise deli kartı seni konfor alanından çıkmaya davet ediyor. Belki uzun süredir aynı işte çalışıyorsun ya da finansal olarak risk almaktan çekiniyorsun. Şimdi yeni bir iş fırsatı, eğitim ya da girişim yolu açılabilir önünde. Kendi işini kurma hayalin mi var? Ya da yaratıcı bir projeye başlamak, yeteneklerini göstermek mi istiyorsun? Deli kartı bu yeni başlangıçların ve taze fikirlerin zamanı olduğunu söylüyor. Tabii ki Balık burcunun o hassas ve fedakar yönü bazen kendini geri planda bırakmana neden olabilir. Fakat bu kart diyor ki kendine güven. Maddi konularda alışılmışın dışına çıkmak, yeni kaynaklar aramak, farklı iş kollarını araştırmak sana şans getirebilir. Kariyerinde önemli bir sıçrama yapmanın ya da yeni bir alana yönelmenin tam zamanı. Riskleri tamamen göz ardı etmeden içindeki sezgisel sesi dinleyerek hareket etmelisin. Unutma, hayallerini gerçekleştirmek için bazen ilk adımı cesaretle atmak gerekir. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından deli kartı, sana özgürlüğün ve kendini keşfetmenin tam ortasında olduğunu söylüyor. İç dünyanda köklü bir değişim zamanı başlıyor. Belki son zamanlarda kendini sıkışmış, hayallerinle gerçekler arasında gidip gelirken buldun. Bu kart sayesinde artık kabuğunu kırabilir, kendi özüne ulaşmak için yeni yollar arayabilirsin. Meditasyon, rüya günlüğü tutmak veya yaratıcılığını ortaya koyacak bir sanat dalına yönelmek sana çok iyi gelebilir. Deli kartı aynı zamanda içindeki çocuğu özgür bırakmanı, hayata biraz daha hafiflik ve neşeyle bakmanı öneriyor. Balık burcunun o derin hisleri bazen seni yorar. Ama şimdi yüklerini bırakmanın, kendini affetmenin ve geçmişi ardında bırakmanın zamanı. Yeni bir ruhsal yolculuk, belki de kendini yeniden inşa ettiğin bir süreç başlıyor. Yeter ki kalbini dinlemeyi unutma. Hatırlarsan ilk kartımız değnek üçlüsüyle önünde yeni ufuklar açıldığını, umut dolu fırsatların seni beklediğini görmüştük. Şimdi deli kartı ile bu yolu yürümek, bilinmeyene cesaretle adım atmak senin elinde. Heyecan, biraz endişe ve bolca umut. İşte bu duygularla ilerliyorsun. Balık burcunun sezgisel, yaratıcı ve şefkatli doğası bu yeni başlangıçta senin en büyük gücün olacak.
Arkanda değnek üçlüsünün verdiği motivasyon, önünde deli kartının açtığı sınırsız ihtimaller var. Şimdi üçüncü karta geçelim ve bakalım bu yolda nasıl bir rehberlikle karşılaşacağız. Hazırsan sıradaki kartımıza bakıyoruz ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Sekizlisi. Şimdi ilk iki kartta açığa çıkan cesaretle yeniye adım atma motivasyonun ve önünde açılan seçeneklerle birlikte Tılsım Sekizlisi sana şimdi nasıl bir yol haritası sunuyor, birlikte bakalım. Bu kart sana şunu söylüyor. Emek verdiğin, detaylarına dikkat ettiğin her şey büyüyecek, değer kazanacak ve hayatında somut sonuçlara dönüşecek. Şimdi sabırlı ve istikrarlı olma zamanı. Attığın her adımın, gösterdiğin her özverinin karşılığını göreceksin. Tılsım Sekizlisi, özellikle tekrar eden çabaların, ustalaşmak istediğin alanlarda pratik yapmanın ve gelişmeye açık olmanın önemini vurguluyor. Aşk hayatında Tılsım Sekizlisi sana ilişkilerde sabır göstermeni ve küçük jestlerin bile büyük bir etki yaratabileceğini hatırlatıyor. Bugün sevgine günlük hayatın içinde emek vermek, karşındakini anlamaya çalışmak ilişkine güç katacak. Biraz daha çok dinlemek, karşılıklı güveni sağlam temellerde inşa etmek için fırsat. Sevgili balık, şefkatli doğanı kaybetmeden kendini feda etmeye meyilli yanını dengelemelisin. Aşkı büyütmenin yolu karşılıklı çabaya açık olmaktan geçiyor. Unutma, sadece hayal kurmakla kalma, ilişkin için somut bir adım at. Sevdiğine küçük bir sürpriz, iletişimde açık ve dürüst bir yaklaşım bu dönemde çok kıymetli olabilir. Para ve kariyer konularında ise bu kart sana üzerinde çalıştığın projelerde ya da işinde daha fazla disiplin ve özveri göstermenin tam zamanı olduğunu söylüyor. Belki bir süredir yeni bir iş arayışındasın ya da var olan işinde bir değişim hedefliyorsun. Tılsım sekizlisi, başarıya ulaşmak için önce detaylara odaklanmanı, eksiklerini tamamlamanı öneriyor. Şu anda bir becerini geliştirmek, eğitim almak ya da iş yerinde sorumluluklarını daha dikkatli yerine getirmek sana ileride büyük kazanımlar sağlayacak. Maddi konularda harcamalarını gözden geçir, gereksiz risklerden kaçın, birikim yapmak için küçük ama düzenli adımlar at. Unutma, büyüme süreci hızlı olmayabilir ama istikrarlı çabaların sana güvenli bir gelecek sağlayacak. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise Tılsım sekizlisi, iç dünyanı beslemenin yolunun günlük rutinler oluşturmaktan geçtiğini anlatıyor. Sezgisel ve yaratıcı yapını belirli bir düzene oturttuğunda gerçek potansiyelini ortaya çıkaracaksın.
Meditasyon ya da yazı yazmak gibi küçük pratikler seni hem ruhsal olarak besleyecek hem de hayallerini gerçeğe dönüştürmene yardım edecek. Kendini ihmal etme, ihtiyaçlarını görmezden gelme. Şefkat dolu kalbinle önce kendi iç barışını sağlamaya çalış, kendine küçük ödüller ver, başarılarını kutla. Sana iyi gelen şeyleri alışkanlık haline getir, böylece hem ruhsal olarak beslenirsin hem de hayatındaki dengeyi güçlendirirsin. İkinci kartımız Deli ise, bu yeni yolda korkusuzca ilerlemenin, bazen her şeyi en baştan ve sıfırdan başlatabilmenin güzelliğini hatırlatıyor. Aşkta, geçmişin izlerini geride bırakıp yeni bir serüvene cesaretle adım atabilirsiniz. Kariyerinizde de alışılmışın dışında bir yol seçmek, risk almak ve yeni şeyler öğrenmek size büyük bir özgürlük duygusu getirebilir. Kişisel gelişimde ise kendinize izin verin, hata yapmaktan korkmayın. Her şeyden önce Balık burcunun en saf haliyle hayallere ve akışa güvenmek bugün çok değerli. Ve son kartımız Tılsım Sekizlisi. Hayallerin ve yeniliklerin sadece düşüncede kalmaması, onları sabırla ve emekle işleyerek gerçekliğe taşımanız gerektiğini söylüyor. Aşkta, ilişkilerde karşılıklı çaba, küçük ama anlamlı adımlar çok etkili olacak. Kariyerinizde detaylara odaklanmak, iş disiplininizi artırmak ve zanaatınızı geliştirmek önemli. Kişisel gelişimde ise kendinizi sürekli yenilemek ve öğrenmeye açık olmak bugün sizi ileriye taşıyacak. Balık burcunun şefkati ve fedakarlığı burada sizi destekliyor. Çünkü emek verdiğiniz her şeyde içsel bir büyüme yaşayacaksınız. Bugünün genel enerjisi, hayallerinize cesaretle yönelmek, yeniliklere açık olmak ve tüm bunları sabırla inşa etmek üzerine kurulu. Balık burcu olarak sezgisel gücünüz, şefkatiniz ve yaratıcılığınız bu sürecin her anında sizinle olacak. Aşk hayatınızda kalbinizi korkusuzca açın. İş hayatınızda hayallerinizi küçük adımlarla inşa edin. Kişisel gelişiminizde ise her yeni deneyimin sizi dönüştürmesine izin verin. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse, enerjiyi birlikte mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarınki videoda Balık burcunun yükselen sezgileriyle hiç beklemediğiniz bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. O yüzden takipte kalın, çünkü içsel dönüşümünüzü hızlandıracak çok özel bir açılım sizi bekliyor olacak. Bugünü umut, sevgi ve yeni başlangıçların enerjisiyle tamamlıyoruz. Hayallerinizin peşinden gitmekten ve onlara emek vermekten asla vazgeçmeyin.
Sevgiyle kalın, güzel yarın.